Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Luna Classic ve Bitcoin üzerine konuşacağız. Kripto hakkında, kripto piyasası hakkında da önemli söylentiler var. Bunların detaylarına bakacağız. Özellikle Silvergate olayından sonra kripto piyasasında bir çöküş gerçekleşti gece saatlerinde. Tabii ki sonrasında da ufaktan yataya bağladı diyebiliriz. Çoğu coin'de bu tarz hareketlilik söz konusu durumda. Luna Classic'in sıfır on dört on beş bandın civarlarında da ufak ufak hareketliliğinin olduğunu görüyoruz. E, tabii ki bunun e, sebeplerinden bir tanesi neden Bitcoin düştü diye düşünüldü. Silvergate borsasından kaynaklı bu tarz bir düşüş oldu arkadaşlar. E, bunların zaten detaylarını önceki videolarımızda sizlerle bahsettik. Bunun yanında da gündeme bir haber geldi arkadaşlar. Balinaların Bitcoin için hareketlere geçtiğini, e, buna yönelik hamleler geldi ve gördüğünüz gibi üç Mart tarihli e, Whale Alert paylaşımına göre Binance'de bilinmeyen bir cüzdanı yirmi üç milyon üzerinde, yani dokuz yüz doksan dokuz Bitcoin aktarımının gerçekleştirdiğini gösteriyorlar arkadaşlar. Bu miktarlarda büyük tabii ki. dokuz yüz doksan dokuz Bitcoin aktarımı ile birlikte e, bu düşen fiyatlardan balinaların Bitcoin topladığını görüyoruz. E, tabii ki insanların akılda da Bitcoin fiyatları düşecek mi artacak mı soru işaretleri var. E, beklentiler tabii ki yükselmesi yönünde, ancak yine iğnelenmelerle kripto piyasasında e, hareketlenmeler görmemiz mümkün durumda. Bunun nedeni de şöyle bir açıklayabilirim sizlere. Özellikle Binance tarafına da fazlasıyla saldırı söz konusu durumda son zamanlarda. E, Binance tarafı da hareketli geçiyor. E, buna yönelik gelişmeler oldukça yine sizlere sunacağız. Bunun yanında da arkadaşlar baktığımızda yine ekonomik takvimde önemli açıklamalar söz konusu durumda. E, tabii ki Amerika Birleşik Devletleri tarafından özellikle e, şurada göstereyim hemen sizlere. Gördüğünüz gibi hizmet satın alma P M I açıklamaları geldi akşam saatlerinin itibariyle ve ilerleyen saatlerde de zaten e, Fed Logan konuşmaları, F O M C üyesi Bolis, e, Bostic'in konuşmaları gibi açıklamalar söz konusu durumda. E, ve yine de yine F O M C üyesi Bowman'ın açıklamaları gibi e, Amerika Birleşik Devletleri'nde hareketli olacak açıklamalar, e, söylentiler söz konusu durumda olabilir. Bunların da tabii kripto piyasasını etkilemesini bekliyoruz. E, Bitcoin'de de yataya bağlanma gördük. Son saatlerde biraz geri çekilme gelse de yirmi iki bin üç yüz fiyat bandından devam ettiğini görürüz Bitcoin'in. E, yükselme tabii ki beklentisi her zaman olacak, ancak e, bu Silvergate olayından kaynaklı düşüş piyasayı bir süre yıpratacak gibi gözüküyor. Bunun özellikle altını çizerim. E, son olarak da C Z'nin önemli açıklamasını burada sizlere göstermek istiyorum. Bize ne kadar çok saldırırlarsa o kadar güçlü oluruz diye bir açıklama ile söz konusu hale geliyor. Ve arkadaşlar Binance tarafına ve C Z tarafına fazlasıyla suçlamalar gelmeye başladı son zamanlarda. Buna yönelik de bu tarz bir açıklama yapılmış durumda. Yine bu kripto hakkında ve genel piyasa hakkında gelişmeler, haberler oldukça sizlere sunmaya çalışacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere.